Merhaba arkadaşlar, Zeki Gaming'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size Clash Royale oynuyoruz. Kıvılcım geldi. Başka şey yok zaten. 9 olmam az kaldı. Bugün 9 olmaya çalışacağım. Olamazsam ikinci bölüm olacağım. Yani ikinci bölüm dediğim bu bir sonraki bölüm olmaya çalışacağım. En sonuncu bölümden bu yana bu ne bileyim işte yani bunu 3'e basacağım. İşte yeni şeyler falan geldi. Şu hele de bu. Sonra şunu basabilirim belki 2000 olunca. Başka da yok. Klanımız Koçlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle açalım. Ben Koçlar klandayım. Gelmek isteyen gelebilir. Bir maç yapalım hemen. Ben bu desteği kullanıyorum. Benim klasik bir başlangıç şeklim var. Aa, bu Türk arkadaş. Şimdi biraz geriye koyuyorum. Bunu da ortaya koyuyorum. Şuraya. Heh. Eyvah. Hı. Bu şekilde adam gayet iyi bir şekilde yeniyor. Yeniyorum hatta. Güzel bir taktik hatta. Yani gördüğünüz gibi direkt kuleye aldım yani. Kaç yok. Heh, ona da saldır, onu da yok et. Tamam. Şuraya koyak. Deve şunu, şununla şununla saldıracağım. Arkasına büyücü falan koyar belki. Onu durduracağım ve bununla saldıracağım. Bunu koyak, o 10 falan olur zaten. 10 olsun ki. Hı. <laughs> 2-3 tane şeye şey attı. Şeye şey attı. Hı. Taktiği yapmayacağım şimdi çünkü başka bir taktik yapacağım. Bunun Valkyrie'nin arkasına büyücü koyacağım. Cam açık, ses gıcık gıcık ses gelebilir, kusura bakmayın. Kesin şey koyacak ha. İsmini unuttum, neyse. Koymadı zaten. Bence adam anladı yeneceğimi, bıraktı gitti maçı. Şöyle de bir taktik var. Şu ikisini koyuyorsunuz diyecektim, geri olmadı.
Adam anladı yeneceğimi. 3 taşa gidelim. O da orayı alırken şurayı da ben alacağım. Hadi al orayı, tamam. Nasıl? Ben her maç sonunda bravo iyi oynadı demeden duramıyorum. Şunu da açalım. Tamam, şunu da. Bir şey yok. 2000 olmuş. Evet. Geliyorum bir dakika. Pekka'yı basmaya düşünüyorum 3'e. 4799 olacak. Yani 800, 4800. 9 olmama 200 kalacak. Düşünelim. Hadi bakalım. Basıyorum, bas. Tı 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 tım tım tımıyorum. Basıyorum, bas. Ya da yok. Ya da bunu basak. Basıyorum vallahi, bastım. Bastım. 4799 oldu. Arkadaşlara da belirtelim. Yani klan arkadaşlarıma. Şöyle de mesajımızı attıktan sonra benim diğer hesaplara girip bağış isteyeceğim. Arkadaşlar ismimi de değiştirdim. Gördüğünüz ismimi yaptım. Bu da benim bir The Game Father'ın ve kardeşimin ve benim ortak hesabımız. Şöyle. Dur. Bundan da isteyeyim diyecektim. Fatih bundan istemiş. Bundan isteyemeyeceğim. Bu da benim ikinci hesabım. Bundan da kart isteyelim. Ne isteyelim? Ne isteyelim? Devi olmaz. PK mı istesem? Bir dakika. Bundan işine yarayacak şeyler isteyeceğim. 3, bu 3'müş, 14'e bassam iyi olur. İstek. Aa, yeni kart gelmiş. Ya da yükseltilecek bir şey var. Ali atma atma.
Atma diyorum, atıyor çocuk. Heh, tamam. Şimdi diğer hesabıma da girelim. Ya diğer hesabıma girmeyeyim, kendi hesabıma gireyim, başka kişiler istek atmadan. Bayağı oldu. Geliyorum. Evet, bu benim diğer hesap. Yanlışlıkla ben bunu açtım. Video açmayı planlıyordum. Yani bu da benim arkadaşımın hesabı sayılır. Bundan istek isteyek, ne isteyek? Şundan isteyek. Tamam. Ana ben bundan istemişim. Neyse. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu başlattım sandım. Buna baş yaptım. Bu kadar oldu. 4827. Aslında yükseltilecek bir şey yok yine ya. Hepsi 1000'e yükseltiliyor. Ben de 1000 param olmadığı için yükseltemiyorum. Ne yapalım? Arkadaşlarımdan da kimse açık değil ki ne maç yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir maç daha yapalım. 8 geldi. <clears throat> Fake atıyorum oyuna. Hadi oyuna fake atak. Tabii saçmalıyorum şu an. Gıcık kapıyorum şu bombacının, yemin ederim çok gıcık kapıyorum. Bu da farklı bir şekli benim daha demin yaptığımın. Gıcık ya, vallahi çok gıcık. Hiç sevmiyorum bu tip oyuncuları. Tabii ben neyine gıcık olduğumu o başka. Haydi hem diye arkadaş. Haydi. Yav. İnternet yüzünden geç attım kıvılcımı. Ben bunu alırım. Şuradan fake atıyorum oyuna. Atma, atma, atacağım, atıyor, atmayacağım. Hadi ben taktiğimin diğeri. Şöyle, abo çok kötü oldu, çok kötü, çok kötü oldu, çok kötü. Kesin o da benim şey atacağımı biliyor.
Evet. Bir tane vuracak, ne yapak? Şimdi yeni bir taktiğim var benim, yeni bir kombom. Önden bunu yolluyorum. Bu buraya gidene kadar 10 oluyor. Büyücüyü koyuyorum, bir de bunu koyuyorum, bitiyor. Abo yanlış oldu. Neyse ne olacak. Çok yanlış oldu ama. Valla bir dediğim bir dediğimi tutmuyor, ne yapalım. Bunu koymayacağım şimdi. Şunu koy. Şunu koy. Evet, onu koyduktan niye sonra koyuyorsun gıcık? Aferin. Onu al, başka da bir şey istemedim. Vur ona, vur ona, vur ona, aferin. Küçük iskeletlere vur, aferin. Orayın canı gitti bayağı. Şunu koy. Şimdi de aa, bu kötü oldu. Vur bir tane. Vur hepsini. Al. Şunu koyacaktım. Neyse bir şey olmaz. Oğlum bu oyunun gıcıklığına gıcık kaptım. Hadi. Hadi. Alır mıyım? Alır mıyım? Aldım mı? Aldım. <laughs> Dayan çıkan tipsiz sesin kısmına bakmayın. Aldım be. Korktum alamayacağım diye. Buraya geleyim biraz. Ha, yalın. Yalın arkadaşımıza teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dedikten sonra 4833 oldu. Yanıma kardeşim Ali geldi. Maç yapacağız onunla şu an. Merhaba diyeceğim. Hadi. Merhaba.
Merhaba.
At.
Ben Eziyim.
Ya öf, hadi at.
Tamam.
Talk life. 4.
14 18.
Hatta 9 hesap geliyor.
Sesin zaten az geliyor. Onu ellemeyeceğim zaten. Benim golü alır onu. Tek başına.
Bu öldük. Silahlarını sıçtım.
Sonra diğer hesabınla gel, tamam mı?
Bazen bir şey yapmıyor.
Niye? Var mısın?
Ya şey gerek.
Şunu da şöyle koyduktan sonra. Niye öyle yaptım? Şunun canı çok. Onun canı çok olduğundan dolayı.
Abo. Hey.
Vur bir tane onlara. Keşke onu vursa.
Tamam tamam tamam.
Bir tane vursa yeter.
Yok ya.
Şuraya şunu da.
Ben hep oynuyorum. Ustası bir şey. Demek oynayamam.
4 olur büyük ihtimalle ve onu buraya koyacağım. Hadi büyücü gelmeden yapabilir misin? Yapamazsın. Hiç ellemeyeceğim.
Öyle mi zaten? Ya alev topu vardı lan bunda. Alev topu sanki.
Şimdi sabahtan beri yapamadığım kombomu yapmaya çalışacağım. Şunu da.
Ben de öleceğim.
Şunu koymayacağım. Onu şu ikisinin arasına koyacağım. Abo ben şuraya ana bayağı batırdım ya.
Aa, öldü işte.
Bayağı batırdım. Sen daha birinci seviye mi?
Ne?
Cadı.
Benim seviyeme bakın.
Tamam. Vallahi o seviyede benim diye bir tane hesabımın prensi 3.
Süper büyülü sandıktan çıkarsa.
Yo, süper büyücü sandıktan çıktı. Niye oraya atarsın şimdi? Ha şimdi dediğim komboyu yaptım. Hepsi buna saldırıyor. Buna saldırırken bu da işlerini bitiriyor. Bu da yardım ediyor.
Sonra da ben geberiyorum.
Ne yapar?
Bu.
Şöyle yaptıktan sonra bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bugün bayağı bir video depolayacağım. Bakalım bakalım, bir şey yok. Hadi videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Tipsiz sezon kusuruna bakmayın.